Böyle yaptığımda evet ya da hayır diyoruz. Müzik gelsin. Oha. Dikkat geliyor. Erkekler kapatılsın mı?
Hayır.
İnsanlar senin arkandan bu da parayı buldu, bozuldu diyor mu?
Evet.
Bravo, bravo, bravo. Arkadaşlar bir alkışlayın. Evet, doğruyu söylüyor.
Serkül, popülerliğini arttırmak için takipçi satın almışsın, doğru mu?
Evet.
Hayır.
Daha soru gelmedi, dur bekle, bekle. Cimrilikten kağıt havluları kurutup tekrar kullanıyor musun?
Evet.
Sıcakta evde kalpli donla mı geziyorsun?
Evet.
Aydan, misafirliğe giderken delik çorap mı giyersen?
Hayır.
Serkül, temiz kalpli misin?
Evet.
Spor salonuna manita bulmak için mi gidiyorsun?
Evet.
Yuh! Ninni söylediğinde çocukların uykuları mı kaçıyor?
Evet.
Bravo. Çok güzel oldu vallahi.
Erkekte en önemli şey cüzdan mıdır?
Evet.
Şu an bana söveceksin ama terbiyen mi müsaade etmiyor?
Evet.
Kroluk bir yaşam biçimi midir?
Hayır.
Evet, bravo, alkış.
Fenaymış ha. Altın.
Ne yaptı?
Turuncu masa 100 puan, mavi masa 125 puan. Bir kişi, aranızdan bir kişi çarşıya gidecek.
Ama Mali onlar hiç bilmedi ki ya.
Seçtiniz mi?
Yok.
Fark etmez. Melek gitsin.
Ben mi gideyim?
Evet.
Niye?
Ama evlenmeyen kim var aranızda?
Ben hiç hala evlenemedim.
O zaman Emel gitsin.
Ben de bekarım ya.
Ya.
Bayan, bayan.
Sen git senin.
Emel Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Işıl ışılsın.
Teşekkür ederim. Siz de ışıl ışılsınız. Çok güzelsiniz.
Teşekkürler. Hangi kartlara bakabiliyorum?
Hemen kırmızı etiketlere bakıyoruz. Orada çok güzel hediyelerimiz var.
Aynısından yeni aldım.
O zaman oraya hiç bakmayalım.
Evet.
Şuralarda güzel bir kahve makinesi var.
Kırmızı. Ah evet. Bak.
Seversiniz.
Aynen ben bunu severim.
Süper ama bakalım isterseniz biraz daha.
Yine de bir göz atayım.
Burada telefonlar var, tabletler var.
Aa, aslında kırmızılardan alabiliyorsam telefon. Anneme telefon almak istiyordum. Bak böyle oldu.
Ya.
Ay telefon almak istiyorum.
Süper.
Anneciğim sana telefon.
<laughs> Annenizin ismi neydi?
<laughs> Ve bak ben istiyordum almak ve bana yine nasip oldu.
Çok sevindim.
Songül, Songül Hanımcığım.
Songül teyzeciğim.
Ah, bak güzel kızımız telefon veriyor.
Güle güle kullanın. Evet.
Getireceğim.
Buyurun, hangi renk isterdiniz bu arada?
Renkleri kırmızı, mavi, mor olsun. Annem mor sever.
Tamam, süper. Songül teyzemize güzel bir telefon hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de.